Silah, silah düştü. Ulan nerede bu? Oğlum buldun arabayı. Lan bıraksana!
Eşref sabahın erken saatlerinde uyandığında odanın sessizliği içinde kalbinin yavaş ritmini dinledi. Bir gece önce Rüya ile yaptığı konuşmanın yankısı hala zihninde dolaşıyordu. Her şey çok karışmıştı. Hem kendi hayatı hem de Rüya'nın kaderi artık birbirine dolanmıştı. Pencereden dışarı baktı. Şehrin sokakları gri bir sabaha uyanıyordu. Gökyüzünde bulutlar ağır ağır ilerliyor, uzaklardan denizin tuzlu kokusu esiyordu. Bir an için içinden geçen duyguları anlamaya çalıştı ama kelimelere dökemedi. Kalbinde bir huzursuzluk vardı. Sanki geçmişte yaptığı hatalar bugün yeniden karşısına çıkıyordu. Rüya o sabah çok erken evden çıktı. Eşref'le yaşadığı son konuşma onu derinden sarsmıştı. Yıllardır bastırdığı duygular bir anda yüzeye çıkmış, artık gizlenemez hale gelmişti. Elinde tuttuğu küçük defterin sayfalarını çevirdi. Her satırında Eşref'in adı, her kelimesinde onun bıraktığı iz vardı. Yürürken gözleri doldu ama ağlamadı. Sokağın köşesinde çocuklar okula gidiyordu, hayat devam ediyordu. Rüya sadece sessizce yürüdü, kendi içindeki fırtınayı bastırmaya çalışarak. O sırada Eşref, atölyesinde eski bir fotoğrafı elinde tutuyordu. Fotoğrafta genç bir adam ve bir kadın vardı, gülümseyen yüzler, mutlu bir zamanın anısı. Kadın Rüya'nın annesiydi. O an anladı ki, geçmişi ne kadar gizlerse gizlesin, bazı sırlar er ya da geç gün yüzüne çıkacaktı. Kalbinde bir ağırlık hissetti. Rüya'ya her şeyi anlatması gerekiyordu. Ama korkuyordu, gerçeği öğrenirse onu tamamen kaybedebilirdi. Günün ilerleyen saatlerinde Rüya deniz kenarına gitti. Dalgaların kıyıya vurduğu o eski iskele, onun en çok huzur bulduğu yerdi. Rüzgar saçlarını savuruyor, tuzlu damlalar yüzüne çarpıyordu. Uzakta bir balıkçı teknesi yavaşça geçerken, o kendi düşüncelerine daldı. Eğer geçmişimi bilseydi, yine de yanımda olur muydu, diye düşündü. İçinde derin bir boşluk hissetti. O boşluğu yalnızca Eşref doldurabilirdi ama aralarındaki mesafe artık sadece fiziksel değildi. Kalplerinin arasına da bir duvar örülmüştü. Akşam olduğunda Eşref, Rüya'nın gittiği iskeleyi buldu. Onu orada bulamayınca sessizce oturdu. Denizin karanlığı, sanki içinde kaybolan umutlarını yansıtıyordu. Birkaç dakika sonra cebinden küçük bir mektup çıkardı. Mektup, yıllar önce Rüya'nın babasından kalmıştı. Onu yıllarca saklamış, şimdi ise doğru zamanın geldiğini hissediyordu.
Mektubu cebine koydu ve karar verdi. Ertesi sabah her şeyi açıklayacaktı. O gece Rüya evine dönerken yağmur başlamıştı. Her damla sanki geçmişin hatıralarını siliyor gibiydi. Evin kapısını açtığında içeride bir sessizlik vardı. Masanın üzerinde Eşref'in bıraktığı küçük bir kutu dikkatini çekti. Kutunun içinde eski bir kolye vardı, annesinin kolyesi. Gözleri doldu. Demek ki Eşref her şeyi biliyordu. O an kalbi hem kırıldı hem de umutlandı. Gerçeğin yükü ağırdı ama belki bu kez her şey yeniden başlayabilirdi. Ertesi sabah güneş doğduğunda şehir daha aydınlık görünüyordu. Eşref, elinde o mektupla Rüya'nın evine gitti. Kapıyı çaldı. Rüya açtığında göz göze geldiler. O an konuşmadılar çünkü kelimelere gerek yoktu. Her şey bakışlarda gizliydi. Eşref mektubu uzattı, Rüya yavaşça aldı. Elleri titriyordu. Mektubu açmadan önce derin bir nefes aldı ve içindeki satırları okumaya başladı. Mektupta yazanlar her şeyi değiştirdi. Rüya'nın babası, Eşref'e yıllar önce emaneten bazı sırları bırakmıştı. Bu sırlar sadece geçmişi değil, geleceği de etkiliyordu. Rüya mektubu okudukça kalbi sıkıştı ama içinde garip bir huzur da vardı. Çünkü artık hiçbir şey gizli değildi. Eşref'in sessizliği, onun sevgisinin derinliğini anlatıyordu. O günden sonra Rüya ve Eşref hayatlarını yeniden tanımlamaya başladılar. Eskisi gibi değillerdi, artık birbirlerinin yaralarını biliyorlardı. Eşref, geçmişin gölgesinden çıkmaya kararlıydı. Rüya ise affetmenin gücünü anlamıştı. İkisi de biliyordu ki sevgi bazen bir itirafla değil, bir sessizlikle güçlenirdi. Zamanla şehirdeki insanlar onların yeniden bir araya gelişine alıştı. Fakat ikisinin arasında geçenleri tam olarak kimse anlayamadı. Çünkü bu hikaye sadece onların kalplerinde yaşanıyordu. Eşref, her sabah deniz kıyısına gider, ufka bakardı. Rüya ise defterine artık geçmişi değil, geleceği yazardı. Bir gün Eşref, Rüya'nın evinin önünde durdu. Elinde küçük bir zeytin dalı vardı, barışın sembolü. Rüya kapıyı açtı, gözlerinde yılların birikimiyle karışık bir huzur vardı. O an, sessizce birbirlerine baktılar. Sözsüz bir anlaşma gibiydi. Her şey bitmişti ama aynı zamanda yeniden başlamıştı. Şehrin üstüne akşam çökerken, denizden gelen hafif rüzgar onları bir kez daha aynı kaderin içine taşıdı. Belki de hayat, tam da bu anlarda anlam kazanıyordu, geçmişle yüzleşirken geleceğe umutla bakabilmekte. Ve Eşref, o gün anladı, bazı hikayeler sonsuza kadar sürmez ama bazı duygular, bir ömür boyu kalır.